Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Code-Man modunu tanıtacağız arkadaşlar. Yanımda kuzenim var arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kendisi konuşmayacak. Kendisi arkadaşlar moderatör oluyor. Arkadaşlar video like ve abone olmayı unutmayın. Uzun zaman oldu gelmem şerifime. Evet arkadaşlar, bugün Code-Man modu tanıtacağız. B2 bayağı eşya ekledim. Zaten bunu gösterdim size. Fotoğraflarını da attım programında. Şimdi arkadaşlar size Code-Man moduna tanıtmaya geçelim. Evet arkadaşlar, zaten skinleri ve blokları gösterdim. Onu şeyde gösterdim zaten. Şimdi itemleri geçelim. Şöyle. Bayağı item alacağım elime. Zaten mod bayağı büyük olduğu için. Sesini kısalım. Tamam. Şuradan da alalım. Tamam arkadaşlar, bu kadar eşya yeterli. Code-Man kılıcı var arkadaşlar. Aynen arkadaşlar. Ben onun üstünde deneyeceğim arkadaşlar eşyaları. Böylece arkadaşlar siz daha iyi göreceksiniz eşyaları. Şimdi ilk Code-Man kılıcına başlayalım. Code-Man kılıcı arkadaşlar sizi uçurmaya yarıyor. Böyle uçabilirsiniz. Bunun şeyini güncelledim arkadaşlar. Normalde bunun özelliği yoktu. Knight Rider var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Cassandra'nın kazması arkadaşlar. Bunu yakınca Cassandra deliriyordu. Code-Man evrendeki balta var arkadaşlar. Bir tane balta var. Bunu Borolo kullanıyordu. He arkadaşlar, Void Mutstone var. Bu arkadaşlar vurduğumuz kişiyi Void yapıyor. Şöyle gösterelim. Arkadaşımızın üstünde gösterelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Void oldu. Basılı tuttuğumda düzeliyor. Understop var arkadaşlar. Elarkus'un eski asası. Bu da muhafız çıkarıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi muhafız çıkarıyor. Muhafız spamlıyor. Toprak kılıç var arkadaşlar. Toprak kılıç da bayağı şimşek çarptırıyor. Evet arkadaşlar, şimdi toprak kılıcı göstereceğim. Evet, davet geldi arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bu davetleri diyorsunuz neden kabul etmiyor falan diyorsunuz. Arkadaşlar bazı arkadaşlarınız spam atıyor videoda falan. Çekmeye zor oluyor. Yani spam atmazsanız gelirim yani. Bunu söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar toprak kılıcını deneyelim. Bayağı şimşek çarptırıyor, göstereyim şöyle. Bayağı gördüğünüz gibi şimşek çarptırabiliyor. Çok harika bir kılıç. Şimdi eşyalarımızı sıfırlayalım. Tamam. Şimdi kaldığımız yerden devam.
Bayağı eşya var arkadaşlar, bayağı. Seveceğinizi umuyorum. Fallen kılıcı var arkadaşlar. Bu Fallen kılıcı arkadaşlar her şeyi tek atabiliyorsunuz. Resetting Sword var. Vurduğunuz kişinin efektlerini götürüyor. Toprak baltası var. Böyle. Bir de arkadaşlar White kazması var. Bu da Cantalex'te vardı. Son zamanlarda arkadaşlar Code-Man evreni ve Cantalex evreni birleşmişti. Ve bu kazmada görmüştük. Device var arkadaşlar. Device'ı şöyle göstereyim. Şurada göstereyim. Çünkü bu yeri silecek. Şöyle. Gördüğünüz gibi yeri sildi. Şuradan çıkayım. Device de böyle işe yarıyor. Meteor kılıcı var arkadaşlar. Meteor kılıcı adı üstüne meteor düşürecek. Şu botla deneyelim. Şöyle arkadaşlar. Böyle arkadaşlar ekran titriyor ve meteor düşürüyor. Tamam. Silelim. Şimdi şu eşyalar. Bayağı eşya var yani. V2 olmasına rağmen. Tamam. Fullledim. Ve Master'ın yeni asası var arkadaşlar. Bunu da ekledim arkadaşlar Code-Man moduna. Normalde arkadaşlar Code-Man modunda yeni asasını görmemiştik. Ama arkadaşlar yine de eklemek istedim. Çünkü Yüce Usta'nın asası olduğu için. Kevin'in kılıcı var arkadaşlar. Bu da ışınlanmanızı yarıyor. Kopyası. Code-Man evrendeki bıçak var. Böyle bunun özelliği yok arkadaşlar. Insane baltası var. Dirt Mututun var arkadaşlar. Bu toprak yapıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi toprak oldu. Bası tuttuğunda düzeliyor. Toprak kazma var. Bu da böyle. Grandmaster'ın eski asası var. Bunu görmüştük Code-Man evreninde. Bu da şimşek çarptırıyor. Fallen küreği var. Bu bayağı hızlı kazma bir arkadaşlar. Bakın böyle. Bayağı hızlı kazabiliyorum. Bir de arkadaşlar kurtar Fallen var. Bunu şimdi şöyle göstereceğim. Şöyle arkadaşlar arkadaşımıza gelsin. Şöyle göstereceğiz. Ben buraya chest hazırladım. Şöyle arkadaşlar Fallen bloğu alalım. Arkadaşlar bu Fallen bloğu dönüştürüyor. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar üstüne çıksın. Gördüğünüz gibi Fallen oldu arkadaşlar. Bu kurtar Fallen da arkadaşlar Fallen olmasından kurtarabiliyor. Evet. Şöyle bası tuttuğunda arkadaşlar düzeliyor. Gördüğünüz gibi. Çıksın arkadaşlar. Şöyle tekrardan düzeltebiliyoruz. Böyle arkadaşlar. Şunu kıralım. Şöyle. Allah. Arkadaşlar bu bayağı bir güçlü blok yani. Zor kırılıyor. Kalsın o orada. Böyle işte. Yapabiliyoruz. Şu Fallen bloğu tekrardan geri koyayım. Eşyaları sileyim sonra arkadaşlar. Daha skinler var arkadaşlar. Şöyle. Eşyaları sileyim.
Evet arkadaşlar, az önce eşyaları sildim. Şimdi şu eşyalara geçelim. Bunlar da çok güzel eşyalar bu arada. Player'ın kılıcı var arkadaşlar. Player'ın kılıcının tekstürünü güncelledim. Yani itemin o görünüşünü düzenledim. Bu size arkadaşlar hız veriyor. Şöyle göstereyim. Bayağı hız veriyor arkadaşlar. Divor asası var. Ya arkadaşımız gelsin. Onu da göstereyim. Onu da deneyeceğiz. Bu da arkadaşlar meteor düşürüyor. Aynı şekilde. Şöyle arkadaşlar göstereyim. Şöyle arkadaşlar meteor düşecek. Gördüğünüz gibi. Şöyle biraz uzaktan yapayım. Gördüğünüz gibi böyle meteor düşüyor. <laughs> Ve öldü arkadaşlar. Böyle meteor düşürüyor. Şimdi Kevin'in kılıcı var. Kevin'in kılıcı şöyle deneyeyim. Tamam. Kevin'in kılıcı aktif ettim. Baktığın kişiyi uçur yavaş. Şöyle arkadaşlar baktığımız kişiyi yavaşça uçurabiliyoruz. Bakın. Böyle uçurabiliyoruz. Ölmez inşallah. <laughs> Evet. Kafes yap arkadaşlar. Bu kafesi hapsediyor. Bunu hayvanda deneyemez miyiz? Çünkü arkadaşlar neyse deneyelim. Böyle hapsediyor. <laughs> Onun kırması var arkadaşlar. Dur bir saniye. Arkadaşımız beklesin, hemen kırmanın yolunu biliyorum. Şuradan arkadaşlar şeyi alalım. Fallen baltası. Evet geldi gerçi. Fallen kazması bu arada. Yanlış okumuşum. Şimdi arkadaşlar arkadan göstereyim. Bu animasyon da yapıyor bu arada. Kevin'in animasyonu yapıyor. Böyle ışınlanma var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi böyle ışınlanabiliyorum. Bir de yıldırım var. Böyle şimşek çarpıyor. Bir de kapatabiliyoruz böyle arkadaşlar. Kapattım gördüğünüz gibi. Modda bazı hatalar var arkadaşlar. Bunları V3'te düzelteceğim. Olabilir yani bu hatalar arkadaşlar. Normal bir şey. Şimdi birinci şans alalım tekrardan. Kaldığımız yerden devam edelim. Çok güzel eşyalar var gerçekten. Şimdi Ender Sword'a geçelim. Ender Sword arkadaşlar bir şey yaramıyor. Bu 8 vuruyor. Bu da arkadaşlar Code-Man evrende var. Stone Conventer arkadaşlar taş yapıyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi taş yaptım. Bası tuttuğumda düzeliyor arkadaşlar. Şöyle düzeltelim. Evet düzelttim. Obsidian kazması var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar Code-Man evrende vardı. Bunu da Borolo kullanmıştı bir ara. Bu da arkadaşlar hızlı kazma veriyor. Göstereyim şöyle. Çok hızlı kazmıyor ama arkadaşlar biraz hızlı kazıyor. Stone Gun var arkadaşlar. Bu bayıtıyor arkadaşlar. Göstereyim şöyle. Şöyle gördüğünüz gibi bayıtıyor. Basılı tuttuğumda tekrardan düzeltiyorum. Elarkus asası var. Bu da arkadaşlar mezar yapıyor. Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi mezar yaptım. Basılı tuttuğumda düzeliyor. Bir de arkadaşlar şöyle bir şey var. Şunu göstereyim. Mesela arkadaşlar ben mezar yaptım ya.
Bir tane taş var arkadaşlar. Şöyle Dead Mode taşı biliyorsunuz özelliğini. Dead Mode taş arkadaşlar, mezar olan birisini kurtarabiliyorsunuz. Şöyle yaptım. Gördüğünüz gibi mezar olan kişiyi kurtardım. Bunu da ekledim. Onu da söyleyeyim. Nitroksin silahı var. Size nitroksin veriyor arkadaşlar. Bunu biliyorsunuz zaten. Nitroksini biliyorsunuz. Böyle şunu atalım. Tamam. O falın kazması var. Bu da arkadaşlar hızlı kazıyor. Bayağı hızlı kazıyor. Toprak küreği de arkadaşlar aynı şekilde hızlı kazma veriyor. Şimdi eşyaları silelim. Tamam. Buradan devam edelim. Çok güzel. Burası azaldı bayağı. Tamam arkadaşlar. Şimdi toprak düzelt diyor arkadaşlar. Bu da arkadaşlar aynı şekilde toprak blok var. Şöyle göstereyim. Bu da arkadaşlar dönüştürüyor. Bakın. Dirt block transform. Şöyle koydum. Arkadaşımız üstüne çıksın ve dönüştü gördüğünüz gibi. Bununla arkadaşı kurtarabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi şöyle kurtardım. Böyle arkadaşlar. Crowbar var arkadaşlar. Crowbar böyle. Mod TRB 1545'e aittir. Bu da arkadaşlar bana ait olan bir şey, eşya. Kanıtlamak için. Borulu Ender yay var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlarımız gelsin. Arkadaş gelsin şöyle. Tamam, geldi. Şöyle arkadaşlar gördüğünüz gibi havadan ok yağdırıyorum ve hasar yiyor. Bayağı ok yağdırıyorum. Gördüğünüz gibi. Hasar yiyor böyle arkadaşlar. Biraz arkadaşlar yavaşlıyor çünkü bayağı bir eşya olduğu için kasıyor biraz arkadaşlar. Evren kılıcı var. Bu da uçurmaya yarıyor. Legend Sword var arkadaşlar. Bu çekiyor oyuncuyu. Ve arkadaşlar sis çıkarıyor. Bakın böyle ses çıkarıyor. Toprak bu mutiton var. Pardon, toprak Stone Converter var. Bu da arkadaşlar toprak yapıyor. Basılı tuttuğunda düzeliyor. Aynen öyle arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar buraya kadar izleyenler bu arada 15.45 yazabilir. Bakalım buraya kadar kim izlemiş onu görebiliriz. Şimdi şunları alalım. Buradaki eşyalar bitti arkadaşlar. Daha şuradaki eşyalar var. Şimdi Shadow asasına geçelim. Shadow asası arkadaşlar asker yapıyor. Gördüğünüz gibi benim askerim oldu. Bası tuttuğumuzda arkadaşlar düzeliyordu. Evet arkadaşlar bu bug galiba. Evet, bug olmuş. Normalde arkadaşlar düzeltiyordu. Hemen şunu düzelteyim. Normal düzeltiyordu arkadaşlar ama düzelmedi. Bunu arkadaşlar V3'te düzelteceğim. Şöyle tamam.
Fallen baltası var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar hızlı kazma veriyor yine aynı. Miskel asası var arkadaşlar. Bu elimize güzel gözükmüyor. Sadece arkadaşlar arkada gözüküyor. Şöyle arka plan alayım. Böyle. Bu arkadaşlar basılı tuttuğumuzda hasar veriyor. Şöyle göstereyim. Bakın hasar yiyor. Gördünüz mü? Hasar yedi. Şöyle tekrardan ön plana alayım arkadaşlar. Evet. Boralı kazması var. Bu da arkadaşlar hızlı kazma veriyor size. Magic Sword var arkadaşlar. Bu da uçurmanıza yarıyor. Iron Staff var. Bu da arkadaşlar şimşek çarptırıyor. Bobby 1545 bir hip var. Bu arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi yakıyor ve çekiyor arkadaşlar ama siz yanmıyorsunuz. Evet böyle. Bu arkadaşlar çok fena. Bu çok güzel bir eşya. Bobby 1544 çağırma aleti. Yani bot çağırıyor arkadaşlar şöyle. Bot çağırdım. Gel bot. Bot arkadaşlar istediğimizi yapabiliyor. Bir saniye. Konuş. Şöyle konuşa basalım. Tamam. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi efendim sizin için ne yapabilirim diyor. Burada bana odun bul falan. Şöyle elmas bul diyelim. Bakın gördünüz mü? Elmas geldi. Şöyle arkadaşlar kıpırdama diyelim. Kıpırdamasın. Bakın kıpırdamıyor. Kıpır dediğimde kıpırdı. Arkadaşlar az önce botu gösterdim. Bu arada arkadaşlar ezan okundu az önce. O yüzden kaydı kestim. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Şöyle. Buradan devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı eşya ekledim arkadaşlar. Bu arada aynı eşya tekrardan koymuşum buraya. Çaktırmayın arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sun Blazing Step var arkadaşlar. Bu güneşin asası. Peki bu bize ne yapıyor? Yenilenme özelliği veriyor arkadaşlar. Ice baltası var arkadaşlar. Böyle. Iceman evrendeki balta. Fallen küreği var. Bu size arkadaşlar hızlı kazma veriyor. Şöyle hızlı kazabiliyorsunuz. Baton var arkadaşlar. Bu ne oluyor arkadaşlar ya? Böyle sopa oluyor arkadaşlar ondan. O var. TRB 1545 kılıcı var. Yani benim kılıcım arkadaşlar. Böyle güzelce. Fallen baltası var. Pardon, Fallen kılıcı var. Bu da arkadaşlar size sonsuz güç veriyor. Tekrardan aynı eşya koyduk muhtemelen. Arkadaşlar Ice Sword var arkadaşlar. Vurduğunuz kişiyi uçuruyor. Bunu arkadaşlar şundan denemek istiyorum. Çünkü bunlar da entity olduğu için bunları efekt geçebilir ve onlar da uçabilir. O yüzden buna vuracağım. Şöyle vuruyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçtu gitti. Toprak kılıcı var. Pardon, balık kılıcı var. Böyle arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Daha kollar var arkadaşlar. Daha skinler var. Skinler arkadaşlar bu arkadaşımız gösterecek. Kuzenim gösterecek. O gösterecek arkadaşlar. Hızlıca göstereceğiz skinleri de. Şimdi şuradan devam edeceğiz.
Yani olmayan eşya yok neredeyse. He, şu kazmayı almamışım. Dur, onu da alayım. Tamam. Şimdi Shadow Everyone var arkadaşlar. Bu arkadaşlar ekranınızı titretiyor. Böyle. Entity 303 asası var. Bu sizi uçurmaya yarıyor. Hodi kazması var. Bu arkadaşlar böyle ateş çıkarabiliyor. Bayağı bir ateş çıkarıyor. Ve arkadaşlar size artı olarak ateş direnci ve arkadaşlar hızlı kazma veriyor. Böyle. Mob Picker var. Şöyle göstereyim Mob Picker'da. Bırak almışım yanlışlıkla, dur. Şeyi de alayım. Normal halinde alayım. Tamam. Evet. Arkadaşa geldi. Arkadaşa versin. Tamam. Şimdi arkadaşlar Mob Picker'ı da göstereyim. Şuradan uzaktan göstereyim. Şöyle açık hava yapalım tekrardan. Tamam. Şimdi Mob Picker'ı gösteriyorum. Şöyle. Mob Picker arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yok ediyor. Böyle bırakabiliyoruz. Mob Picker'da çalışıyor zaten. Relle Control arkadaşlar. Bu arkadaşlar yanlış hatırlamıyorsam bir evrende arkadaşlar kimdi ya? O kadar zor arkadaşlar. Bize bunu veriyordu. Onu bulmamız için. Bu arkadaşlar bir sistem yani. Bunun sayesinde onu bulabiliyorduk. Hatta bu arkadaşlar bir ses çıkarıyor. Şöyle göstereyim. Böyle arkadaşlar ses çıkarıyor. Böyle din din diye ses çıkarıyor. Ice küreği var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar size hızlı kazma veriyor. Bunu arkadaşlar Iceman evrendeki şeyler, eşyalar. Fire baltası var arkadaşlar. Fire baltası şöyle göstereyim size. Bir saniye. Şu efektler gitsin. Fire baltası arkadaşlar tekrardan Code-Man evrendeki Borolo'nun kullandığı bir balta. Türkçe konuşma cihazı var arkadaşlar. Bunu normalde bu Code-Man evrende yoktu muhtemelen. Yani Code-Man evrenin son bölümlerde Türkçe konuşma cihazı var mıydı hatırlamıyorum ama arkadaşlar bunu da eklemiştim. Boş kalmasın diye. Bu da arkadaşlar vurduğumuz kişiye Türkçe konuşma cihazı takıyor. İşte vurdum arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşlar Türkçe konuşma cihazı taktı göğsüne. Boroluk Bobby 1545 kazması var. Böyle arkadaşlar. 52'nin gücü var arkadaşlar. Bu da arkadaşlar kafa uçuruyor. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi kafa uçtu. Böyle işte arkadaşlar. Bunlar da böyle. Şimdi kaldığımız yerden devam arkadaşlar. Hepsini sildim. Şu traction alalım arkadaşlar. Şöyle traction falan aldım. Şunları alalım. Evet arkadaşlar, içecekleri geçeceğiz. İçecekleri geçmeden önce şunları da alalım, itemleri. Son itemleri.
Tamam. Arkadaşlar bu arada içecekleri 2x hızlandıracağım. Çünkü içecekleri zaten biliyorsunuz. Sadece arkadaşlar elde gözükmeyen bir item var. Yani arkadaşlar nitroksin lazeri kapatırken elinize gözüküyordu o item. Onu değiştirdim sadece. O kadar yani, başka bir değişiklik yok. Bir de bazı şey görünüşü düzelttim. Böyle görünüşleri böyle. Şimdi bunları deneyelim. Traction mob çekiyor arkadaşlar ama yani şöyle göstereyim, çalışıyor sadece. Tamam arkadaşlar, bir tane inek aldım. Şöyle ineği uzağa koyalım arkadaşlar. Şöyle ineği buraya koydum. İğne arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle çekiyorum. Gördünüz mü? Böyle arkadaşlar ineği çekebiliyorum. Böyle çekiyorum. Bu iş yarıyor arkadaşlar, bu item. Çekebiliyor. Altın yumruk var. Bu sizi uçurmaya yarıyor. Böyle altın yumruk. Wisdom Sword var arkadaşlar. Bakın bunlar yeni şeyler. Wisdom Sword var. Bu bir şey yaramıyor arkadaşlar böyle. Güzel bir kılıç ama bir şey yaramıyor. Onun dışında arkadaşlar kalp var. Böyle. Bobby 1545'in kalbi arkadaşlar bu. Fallout baltası var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi Fallout baltasına geçelim. Fallout baltası arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle özellikler veriyor. Kendini uçur. Şöyle arkadaşlar uçurabiliyorsunuz. Şöyle arkadaşlar bunu arkadan göstereyim. Çünkü animasyon yapıyor. Siz bunu animasyonu görmüyorsunuz. Hemen şöyle animasyonu göstereyim. Gördüğünüz gibi elim böyle oluyor. Ve uçabiliyorum. Yavaş yavaş iniyor arkadaşlar. Bakın indi. Fallout balta el hareketi. Bu sadece el hareketi arkadaşlar. Böyle el hareketi yapabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar iki ele balta alabiliyorsunuz. Şöyle iki elime balta aldım gördüğünüz gibi böyle. Bakın. Böyle iki elime balta aldım. Çıkarmak için buradan çıkarabiliyorsunuz. Şimdi şu itemlere geçelim. Tamam. Arkadaşlar Hodi kılıcı size bayağı bir kalp veriyor. Alev direnci veriyor. Ve arkadaşlar bu da aynı şekilde böyle ateş çıkarabiliyor. Siz yanmıyorsunuz ama bu kılıçlasınız. 50 silah var. Bu da arkadaşlar kafa uçuruyor şöyle. Uçurdum gördüğünüz gibi. Gravity Gun var. Mobu çekiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bakın. Böyle çekiyor da evet. Arkadaşlar biz bunu halledeceğiz. Şu an mobları çektiği için bunu da çekti. Neyse. Onu halledeceğim arkadaşlar. Yanlışlıkla Entity'de de çektik. Çünkü onlar da Entity olduğu için onu da çekti. Neyse. Onu halledeceğiz arkadaşlar. Şimdi şu son eşyaları geçelim. Ondan sonra nitroksin şişeleri hızlanmış bir şekilde izleyeceksiniz. Şimdi şöyle. Son başka ne kılıç kaldı? Şu kaldı. Beyin kaldı. Tamam. Arkadaşlar şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Transmutation kılıcı var arkadaşlar. Bu size hız veriyor.
Iceman kazması var. Bu da arkadaşlar size hızlı kazma veriyor. Sourshot kılıcı var. Arkadaşlar bu rastgele bir şey yaptırıyor. Mesela arkadaşlar örneğin şöyle arkadaşlar basıyorum. Gördüğünüz gibi şimşek çarptı. Şöyle basılı tutuyorum. Işınlandım, uçtum, 5 şimşek çarptı. Garip bir kılıç. Bir de arkadaşlar beyin var. Bu da arkadaşlar Bobby 1545'teki bir eşya. Evet. Şimdi arkadaşlar Nitrox'un şeyleri hızlandırılmış şekilde göreceksiniz bu içecekleri. Sadece şunu hızlandırmayacağım. Bunu da göstereyim. Ölümsüzlük iksiri. Bunu içince arkadaşlar böyle içiyorsunuz. Bu size arkadaşlar ölümsüz yapıyor. Gördüğünüz gibi ölümsüz oldum. Ölmüyorum. Böyle arkadaşlar. Şimdi şu efekti sileyim. Hızlandırıyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hızlanmış şekilde gördünüz. Arkadaşlar hızlanmış şekilde Nitrox şişeleri içtim, onu gördünüz. Bir de arkadaşlar kuzenim skinleri gösterdi hızlanmış şekilde. Arkadaşlar bu video süper like bekliyorum ve süper yorumlar bekliyorum. Geri dönme şerefim arkadaşlar, bazı olasılıklar oldu. Zaten bunu arkadaşlar ankette haber vermiştim neler olduğunu. Telefonumun kırılması gibi. Neyse arkadaşlar, bunlardan bahsetmeyelim. Şimdi arkadaşlar video bitiriyorum. Görüşürüz. Bay bay.